Merhaba arkadaşlar. Bugün kısa bir video çekmek istedim. Umarım herkese katkı olsun. Bu videonun amacı bizim zihnimize gelen negatif duyguların, bizi sıkan düşünceleri nasıl anda direkt durdurabiliriz. Bununla ilgili mesela diyelim zihninize negatif bir düşünce geldi, sizi sıkmaya başladı. O anda direkt derin bir nefes alın burnunuzdan, daha sonra ağzınızdan uzun bir şekilde, yani en fazla 8'e kadar uzun bir şekilde vermeye çalışın. Zaten nefesinizi verdikten sonra direkt zihninizdeki olan o sizi sıkan şeyin gittiğini göreceksiniz. Ve zihniniz sakinleşecektir. Sakinlik bizim zihnimiz için çok değerli. Sakin bir zihin direkt aydınlanmaya başlar ve aydınlanınca da direkt çok daha net bir şekilde olayları ve çözümleri çok çabuk bir şekilde görmeye başlar. Zaten olayların, sıkıntıların, bizi sıkıntıya sokan her şeyin bir %90 oranında simülasyon olduğunu biliyoruz. Bir önceki videomda biraz anlatmaya çalışmıştım. Zaten yani olaylar en az sizin nefes aldıktan sonra 10 dakika sonra veya eğer çok etkiliyse sizin duygusal olarak, psikolojik olarak zihninizde en fazla 3 gün sonra o negatif duygular ve düşünceler gidecektir. Şöyle düşünün, aslında bizim bedenimiz bir toprak. Çok değerli bir toprak. O toprağa neyi ekerseniz onu filizlendirirsiniz. O yüzden o toprağa gerçekten sizi